Merhabalar, Burcu Arıkan ben, İyiEkim Myco'dan. Biz İyiEkim Myco olarak dünyanın en büyük problemlerinden biri olan petrol bazlı ham maddelerin kullanımını azaltmak üzere doğada çözünen malzeme üretiyoruz. Ve bunu yaparken de yeryüzünün en gizemli canlılarından biri olan mantarlarla çalışıyoruz. Mantarlar doğanın sindirim sistemleri ve önlerine gelen her şeyi yiyip çürütüyorlar. Ve bu çürütme ve ayrışma işleminden yeni hayatlar ve yeni malzemeler oluşabiliyor. Biz de bu sistemi kullanarak yeni ürünler geliştirmeyi başardık. Bu mantarların birçok soruna çözüm bulduğunu biliyoruz. Bunların başında tarımsal kirlilik, petrol kirliliğiyle mücadele ve toprak iyileştirme var. Tabii ki bu kadar probleme çözüm bulan mantarların plastiğe de bir çözümü vardı. Biz de plastik yerine mantar ve tarımsal atık kullanarak doğada tamamen çözülebilen malzemeler üretmeye başladık. Burada doğayı taklit ettiğimiz bir süreç var. Doğada mantar miselleri tarım ve orman atıklarıyla besleniyorlar ve bunu yaparken de hif denen ağsı bir yapı oluşturuyorlar. Ve bu ağsı yapının malzemeyi bir arada tutma özelliği var. İşte bu özelliği biz de endüstriyel boyuta taşıyabiliyoruz. Bugüne kadar kenevir sapı, meşe talaşı ve saman gibi farklı atık malzemelerini reishi ve istiridye mantarı gibi farklı mantar türleriyle bir araya getirerek prototip çalışmaları gerçekleştirdik. Ürünümüz tarımsal atıklarla geri dönüşüm yaptığımızdan dolayı ham madde zamlarından etkilenmiyor ve 2 ayda %100 yerinde kompost yapabildiğimiz için atık toplama ve geri dönüşüm maliyetlerini azaltabiliyoruz. Aynı zamanda mantarlar fabrikanın asıl çalışanı olduğundan %90 düşük enerji üretim yapabiliyoruz ve kurumların karbon ayak izini azaltabiliyoruz. Ve ürünlerimizin darbe dayanımı, yanmazlık, ısı ve ses yalıtım özellikleri vardır. Ve tüm bu özellikler nedeniyle de pazardaki diğer malzemelerle karşılaştırıldığında şüphesiz döngüsel ekonomi liginin şampiyonu da mantarlar. Pazara ilk çıkışımızı 4 farklı kategorideki ürünle yapacağız. Bunlardan ilki kozmetik, gıda, cam ve hediyelik eşya sektörü için standart boyuttaki ambalajlar olacak. Bunlara Mikocam diyoruz. Sonrasında e-ticaret, elektronik ve hassas cihazlar için kargoları köşe koruması olarak Miko Kutu ve devamında, bu iki ürünümüz pazardaki dolgu malzemenin ikamesi olacak ve sonrasında herkes kendi kitlerini yapabilsin diye özellikle tasarımcılar ve mimarlar için MikoKin Kendin Yap kitlerimiz ve özelleştirilmiş ürünler için de Miko Özel pazarda yer alacak. Globalde göre en önemli avantajımız ham madde ve üretim maliyetindeki düşük rakamlarımız ve aynı zamanda Türkiye'de ilk defa endüstriyel üretim yapacağız.
Pazara baktığımızda 2020'de biyobozunur pazar 81 milyar dolar olarak açıklandı ve her yıl %6-5 oranında büyüyor. Gelir modelimiz Mikocan ve Miko Kutu için adet bazında, Miko Özel için artı kalıp ücretimiz olacak ve Miko Kendin Yap kitlerimiz ise online siparişle sunulacak. Şu aşamada ilk siparişlerimizi almaya başladık. Ocak ayında atölyemizi kuruyoruz ve sonrasında ayda 10 ton olmak üzere seri üretime başlayacağız. Ve Eylül 2023'te ısı ve ses yalıtım ürünlerimiz pazarda yerini alacak. Sonrasında tesisimizi büyütmeyi hedefliyoruz. Takımda ben Burcu, Ar-Ge ve pazarlamadan sorumluyum. Cem Dildar malzeme makine teknolojisinden sorumludur. Mantarlarla olan işbirliğimizi devam etmemiz için önümüzdeki 24 aylık dönemde 120 bin dolara ihtiyacımız var. Bunun %25'ini Ar-Ge'de, %65'ini üretimde, %10'unu pazarlamada kullanacağız. Aynı zamanda İTÜ'den bir ofis beklentimiz de var. Gelin doğanın bize sunduğu bu teknolojiye beraber yatırım yapalım. Teşekkürler.